Sizlerle para kazandıran işler serimizin dördüncü bölümünde beraberiz. Yine çok güzel iş fikirlerimiz, yine harmanladığımız fikirlerimizle sizlerleyiz. Videoya geçmeden kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı, Exit ailemizi büyütmek için videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. İlk iş fikrimiz arkadaşlar, şöyle yine okuduğum verilerden size bunu aktaracağım tabii ki. Hep diyorum, okuduğum verilerden, gördüklerimden çıkanlarla size burada fikirleri sunuyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Amerika'da bu sene telesağlık yüzde kırk altı oranında büyümüş. yüzde kırk altı oranında. Bu çok ciddi bir artış. Ee, ve Dünya Sağlık Örgütü'nün son açıklaması yine böyle pandemiden sonra yeni pandemiler, on on beş sene sonra pandemiler devam. Bunlar artacağını da söylediği veriyi göz önünde bulundurup yaşadığımız şu pandeminin de izlerinin uzun süre unutulamayacağını düşünürsek sağlık sektörünün böyle tele, e-sağlık sektörünün çok kıymetli olduğunu, bunlarla ilgili bir şeyler düşünülerek bu organizasyonun şemasının oluşturulabileceğini bir değerlendirmenizi, bir düşünmenizi tavsiye ediyorum. Geleneksel pazarlamada yer alan unsurları e-ticaret, e-sektöre dönüştürmeye çalışın. Yeni nesil, yeni dönem bu tarafa doğru gittiğini ve bu koşullarda bunu oraya nasıl taşırsınıza bir bakın. Yani atıyorum market alışverişi bizim için değişilmez bir durumdur her zaman. Sonra e-marketler geldi gibisinden. Yani her zaman bunları düşünmeniz için de size böyle bir öneride bulunmak istedim. Doğal taş ticaretini e-sektörüne taşımak. E-doğal taş. Bu özellikle sadece yakın değil, uzakta bulunan, uzak bölgelerde, uzak ülkelerde, özel önemli Brezilya'da bulunan değişik doğal taşların insanlara ulaşımı, insanlara servisi, uluslararası ticaretinin sağlanması üzerine bir sistem kurmanız, diline güvenen, orada bu ikili görüşmeleri yapabilecek, uzaktan uzağa bu ilişkiyi yönetebilecek kişiyseniz bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. E-ofis, e-ofisi de girişimler günden güne artıyor ama insanlar belli merkezlerde değil de hani faturanın geleceği, açılışı yapabileceği e-ofisleri, ofisleri değerlendirmekte. Hani böyle bir alanınız varsa ufak bir alanınızı değerlendirmek, burada e, insanlara bir kiralama hizmeti sunmak değerlendirilebilecek bir durum. İnsanların çalışmasına uygun. Hatta bunu kütüphaneye de çevirebilirsiniz. Ofisi hani biraz daha ilerlere taşıma, az sermayeden ilerlere taşıma ruhunu da yaşayabilirsiniz. Kütüphaneli, masalı yerleri kiralama. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kütüphaneyi açarsınız. İnsanlar girer içeriye. E-ofis olarak da kiralamalarınızı yaparsınız orada. Hem de insanlar günlük on lira, on beş liraya girip çalışma alanı olarak da kullanabilir burayı. Bunu bir değerlendirebilirsiniz. Aktif bir merkez haline getirebilirsiniz. Pandemi süreciyle de daha çok arttı pandeminin gelmesiyle birlikte. Bunu şöyle değerlendirin. Online fitness ve diyet programı. Bu yani zaten revaçtaydı. Yaklaşıyordu revaçı ama pandemiyle birazcık daha hızlandı. Bu alanda iyi olan diyetisyen arkadaşlar, fitness spor alanında iyi olan arkadaşların, bu kamera karşısında, karşısındakine bunu iyi iletişimle geçirebileceğini düşünen arkadaşların değerlendirebileceği kıymetli bir iş fikri olarak buraya düşelim. Online asistanlığı değerlendirmenizi yüksek tavsiye ediyorum. Çünkü günden güne artıyor, gizli bir pazar. Bunu mutlaka araştırıp yer almanızı isterim. E bakın, son yapılan bir araştırmada duyduğum iki bin on yedi yılında, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında doğmuş kişilerin çalışacağı işlerin yüzde altmış sekizi hala aktif değil. Hala piyasada değil. Yani şu an sadece onların çalışacağı işin yüzde otuz ikisi var. Yani yapılmamış yüzde altmış sekiz bir iş diyoruz. Çok ciddi bir rakam gelecek için. Yapılan planlama araştırmalarda bunu da siz de araştırabilirsiniz. Yani iki bin on yedi yılında doğan insanların çalışacağı işler daha belli değil yani. üçte ikisinin çalışacağı iş belli değil. Her zaman yeni iş kolları yeni dönemlerde değişebilir. Bunları araştırıp her zaman çakralarımızı çalıştırıp geniş açılardan bakıyoruz. Ve bu pandemi sürecinde örneğin elimizde belli ufak bir yatırımlar varsa, bu da sizden gelen sorulardan ötürü, yorumlardan ötürü bunu söylüyorum. Varsa elimizde yatırım parası T L olarak bunları mümkün olduğunca altında tutmanızı tavsiye ediyorum. En azından paranızın değerini kaybetmezsiniz çünkü yüksek enflasyonlu bir ülke olduğumuz için. Öğrencilere özel, öğrenci hayatına yönelik aslında, hani tabii öğrencilere özel diyorum. Öğrencilerin yanında olan, yakınında olan insanlar için de geçerli olabilecek bir süreç. Ama ben daha çok öğrenciler için hem eğitim hayatları başlayacak, hem yeni eğitim yılını ve kedimiz, kedimiz tekmeyi bastı. Rejiden bekliyorduk. Aha, rejimiz, <laughs> reji de vurdu. Sırayla tekmeyi bastılar işte. Şöyle fotokopi diye açayım da, fotokopi zaten herkesin aklına gelebilir ama ben nasıl yönlenebileceğinizi fotokopide size söyleyeceğim. Bir arkadaşlar, okulunuzun bulunduğu kampüsteki fotokopi işine bir yönelin. Yapabilir miyiz? Okulla görüşmeleri sağlayabilir miyiz? Çünkü fotokopi sektörüyle ilgili bir sıkıntıları var okulların. Bunu bir değerlendirebilirsiniz. İki, arkadaşlar özellikle mimarlık ve mühendislik fakültesinde bu fotokopi ile ilgili yaşanan yüksek fahiş fiyatlar var. O fiyatları okulun eğer yerini alamadıysak öğrencilere uygun bir şekilde sağlayabilir miyiz düşünelim. Bir diğer aşamadaysa bir sene önce okumuş üst sınıf notlarını böyle kitapçık haline getirip insanlara sunacaksınız. Bu çok temiz iş. Bir sene önce güzel notlar tutmuş, bunu güzel fotokopilendirip hazır eline getirdiğinizde zaten üçe beşe bakmaz insanlar. Güzel, bak bu notu işte başarılı olmuş, A A notu Yusuf'tan falan yazıyor. Onun notunu gelip veriyorsanız da bu güzel, kıymetli bir iş fikri olarak değerlendirebilir öğrenci hayatında. Organizasyon diye söyleyeyim. Bu organizasyonu bir parti parti organizasyonları, yani üniversitenin parti organizasyonlarını düzenleme, kendinize bir grup kurma Instagram'da gerçekten kabiliyetinize güveniyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Bir diğeri de şehirler arası seyahatleri organize edip tatillere götürebilecek organizasyonları ilerletebilir miyiz'i düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü buradan alıp işi gerçekten çok iyi noktalara getiren arkadaşlar var eğlence sektöründe, eğlence hayatında, tur anlamında. Bunu gerçekten değerlendirebilirsiniz. Bir başka fikrimiz de arkadaşlar, okul içerisinde kampüsün uygun yerlerine otomat hizmeti vermek. Otomat koymak. Gerçekten bu da hem siz orada takibini sağlayacaksınız, neler dönüyor, neler dönmüyor. Hem de ufak bir girişim için kıymetli olabilir. Bu başka üniversitelerde öğrenciler bunu deniyor. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Hatta yemek yeri bile açıyorlar üniversitelerin içine. Bunlar denenebilecek, kıymetli, para kazandıracak, ticareti ilk başlarda öğretecek bir girişim olarak söyleyebilirim.
Bir diğer iş fikrimiz arkadaşlar veri analizi ve pazar analizi yapmak. Bu da çok kıymetli bir iş fikri. Hep size diyorum tüketici istek ve ihtiyaçlarını iyi belirleyip ona uygun işler yapmanız gerekiyor diye. Tabii ki de tüketicinin eylemleri için de bir vakit ayırmayabilirsiniz. Yani ben iş fikri buldum ama tüketicinin eylemleri nasıl diye bakmak istediğinizde bir pazar analizi lazım. Bunu yapabilecek yetenekli insanlar var. Hatta bizim hocamız, pazarlama hocam üniversitede şöyle bir hikaye anlatmış kendileri kravat işine girerken. İtalya'da e, mağazanın önünde bütün gün bekleyip oturmuşlar sandalye alıp bütün gün giren çıkan. Ne kadar insan giriyor bu mağazadan, ne kadar insan çıkıyor. Ona bakmışlar. Sonra Türkiye'ye geldiklerinde yine mağaza tutmak istedikleri yerden ne kadar insan geçiyor. Bu insanlar alım hareketleri ya da e, giyimleri nasıl tarzında böyle bir analiz yapmıştı. Anlatmıştı bunu böyle kendi işinde yaptığını. Tabii şu an teknoloji de gelişti. Bu teknolojinin geliş, gelişmesiyle yeni yeni veri analizleri, yeni analizler çıkar. Bunları yapabilecek insanlar da çok kıymetli olacak. Bu iş fikrini böyle bir değerlendirebileceğiniz güzel, kıymetli, değerli bir iş fikri.
Sorayım.
Buyurun.
Kravat mı, kravat mı?
At avrat silah. Evet, dördüncü bölümün sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı sağa sola paylaşmayı unutmayın. Ailemiz sizin paylaşımlarınız ve beğenilerinizle büyüyor. Sizleri seviyoruz. Yorumları da ihmal etmeyin. Orada da bir gözümüz. Kendinize iyi davranın. Bu hayat kendinizi üzmek için çok kısa ve sen çok değerlisin. Hoşça kal.